Gebze TV kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abi bisiklet süreceğiz.
Hazır mı?
Bisiklete bakacağız.
1, 2,
Seneler önce, 2 yıl falan önce ben demiştim bisiklet videosu gelecek diye.
Al bir de buradan yak. Kapasite meselesi bak, perde kapanmış lak lak.
Ve bisiklet videosu geldi.
Başlar az sonra dedikodu kazanına kepçe olsan kaç yazar çatlak seslere alışkın her kulak.
Bisikletimi göstereyim sizlere hemen. Bisikletim bu abi.
Beni update edin, rap'i şad ettim kulaklara download edin.
Gördüğünüz gibi bisikletim bu.
Rapin evi çıtasını tepelere çaktım, kontrol edin.
Şöyle göstereyim sizlere.
Teknoloji bugün yine jön bilmiş bakışlar bön yüzünü kendine dön.
Şimdi bisiklete bineceğiz.
Çabalamalı ve bulmalı yön. Sago rapte en ön. Mizah mayın malzeme mayın.
Tamam.
Rahat espri dediğin ta kendisi hayat.
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim.
Kim kaldı bir şakayla sakat? 5 kişi kalmış canavar tokat.
Bakalım yol nasıl olacak.
Biz kara göz size Hacivat.
Hep birlikte göreceğiz.
Kravatı takarak robota bağlasak da mı saklasak?
Evet abi, ufaktan yol alıyoruz.
Kendimizi yemesek de yanına mı yatsak? Yok kime trip atsak?
Şimdi gideceğiz bakalım.
Bugünlerde herkes aksak.
Titretmemeye çalışıyorum
Kısa dönemeçten yolumuzu bulsak. Herkes işini bilir kişi maksat takdir dünyalı dostum.
bisikleti ki
Ya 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 bana iyi rol verin.
daha iyi olsun.
Amacı var yapılan her eylemin.
<clears throat> Şimdi gidiyoruz bakalım.
Nihayetinde boşa akmasın terin. Hediyesi paketli her emeğin.
Şimdi ben köyün çıkışına doğru gidiyorum arkadaşlar.
Göz nuru. Nedirse tepkin odur ki bulurum. Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum.
Bakalım ne olacak.
Hay aksilerde dolup taşar umudum.
Allah'ım sen bana yardım et.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamı ikram.
Aa, gidiyorum.
Ben dilenci şair hiçbiri sonunda.
Evet abi, nereye gidelim, nereye gidelim, nereye gidelim, nereye gidelim ya.
Neyse ne, baş koydum yoluma.
Okulun yanına doğru gidelim.
Yürürüm, yok hatam, yok şakam.
Benim eski okulumu göstereyim sizlere.
Al bir de buradan yak sadrazamın ikram. Ben dilenci şair hiçbir sonu
Tabii ben sizin nasıl desem bizim köylüden biri olursa sansürlerim zaten.
Neyse ne, baş koydum yoluma. Yok hatam, yok şakam. Dünya malı uçan binmedi düştü diyecek ol emin kurduğun her düş çok rüküş.
Gidiyoruz şimdi bakalım okula doğru.
Düşünce modaları gülünç, fiyasko dolu aklımın odaları güç.
Bakalım ne olacak.
Birimlerini devreye sokun hadi.
Hep birlikte göreceğiz.
He-Man misali şahlanak bir Matrix tanıdım benimki matraks.
Yoruldum.
Atraksiyonlarımın tamamı durmaksızın markaş.
Gidelim bakalım.
Gözlerin sulu boya kıvamı makyaj.
Allah.
Uzaklaş yanı başımdan işin yaş. Geceleri %40'ımız ayyaş.
Allah.
Hip hop bala Gora yelken fora.
Bir sürü bir sürü kişiler
İleri rota Bağdat'ı bulmuş emmim sonra sonra.
bağırıyor, çağırıyor falan.
Bazen kaderi belirler yazı ya da tura.
Her neyse.
Moral düşünce zora.
Biz yolumuza devam edelim.
Komiklikler şakalar yetişir imdada. Ustura misali keskin zekaların dansını izle.
Şöyle gidiyoruz bakalım.
Acaba kaç cambaz durur aynı ipte.
İnşallah 30 abone oluruz.
Emekler misin koşmadan önce?
Farklı farklı videolar çekmeye çalışacağım sizlere.
Gelip tepinmezden gel. Bilinci linç eder, dilenci of çeker, dilenci ahkam keser, hadi gazla.
Şimdi gidiyoruz.
Al bir de buradan yak sadrazamın ikram.
Asfalt TV diye bir kanal var.
Ben dilenci şair hiçbir sonu
Benim arkadaşım yani Volkan Koçak.
Neyse ne, baş koydum yoluma.
Şimdi o kanala abone olun lütfen.
Yok hatam, yok şakam. Al bir de buradan yak sadrazamın ikram.
Sevdiğim bir arkadaşım. Şöyle ben bir gidiyorum.
Ben dilenci şair hiçbir sonu
Sizlere okulumu vesaire göstereyim miyim? Yani şu anda koronavirüs var.
Neyse ne, baş koydum yoluma.
O yüzden dışarıdan çekebilirim.
Yürürüm, yok hatam, yok şakam.
Videoları birleştirerek yapacağım. Bakalım videoları birleştireceğim. Böyle yayınlayacağım sizlere. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, okuldayım ve okulun oradayım şimdi.
Tam olarak anlamadın galiba. Bu uzay meselesi böyle bir şey değil.
Okulu size hafiften de olsa göstereceğim ve geri dönüş yolunu da göstereceğim sizlere.
Buralı mısın?
İyi seyirler diliyorum şimdiden. Ki okulum daha doğrusu. Gördüğünüz gibi ya. Ufaktan sizlere bir göstereyim dedim. Bakalım geri dönüş videosunu çekiyoruz. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz bakalım bakalım bakalım. Yanında biri daha var fakat ben orayı göstermek istemiyorum. Gidelim bakalım. Yani bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Hızlı hızlı gitmek istemiyorum çünkü bir elle telefonu tutmak, bir elle de gördüğünüz gibi bisiklet sürmek bayağı bir zor bir şey. Aha. İstersen geç ama video görünme bence ya. Bir şey olmaz mı? Tamam. Yüzünü göstermeyeceğim. Çünkü ailemin videolara fazla gözükmesini istemiyorum. Şimdi yavaştan yol alacağız bakalım. Arkadaşı ben sollayacağım da. İzin verir misin? Şöyle gideceğim. Arkaya geç. Şeyi de çekeyim. Arkada kal. Heh, ileri çekeyim biraz. Evet abi. Yavaştan ufaktan yol alıyoruz. Bakalım ne olacak. Gidiyoruz bakalım. Yine solladı beni. Yine solladı. Sıkıldım artık senden. Hatta ileri göstereyim. Buraları sansürlerim ben ya. Sıkıntı değil. Gidelim bakalım. Şimdi ufaktan yol alıyoruz. Bakalım ne olacak. Efendim? Oğlum şimdi makas bile işlerine gerek yok. GoPro olsa kafama takardım da. <laughs> Neyse. Ufaktan bir yol alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle solda bitireyim videoyu. Senin önüne geçeyim ben. Bana ne? Bakalım geri dönüş videosunu çekiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz bakalım bakalım bakalım. Yanında biri daha var fakat ben orayı göstermek istemiyorum. Gidelim bakalım.
Yani bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Hızlı hızlı gitmek istemiyorum çünkü bir elle telefonu tutmak, bir elle de gördüğünüz gibi bisiklet sürmek bayağı bir zor bir şey. Aha. İstersen geç ama video görünme bence ya. Bir şey olmaz mı? Tamam. Yüzünü göstermeyeceğim. Çünkü ailemin videolara fazla gözükmesini istemiyorum. Şimdi yavaştan yol alacağız bakalım. Arkadaşı ben sollayacağım da. İzin verir misin? Şöyle gideceğim. Arkaya geç. Şey de çekeyim. Arkada kal. Heh, ileri çekeyim biraz. Evet abi. Yavaştan ufaktan yol alıyoruz. Bakalım ne olacak. Gidiyoruz bakalım. Yine salladı beni. Yine salladı. Sıkıldım artık senden. Hatta ileri göstereyim. Buraları sansürlerim ben ya. Sıkıntı değil. Gidelim bakalım. Şimdi ufaktan yol alıyoruz. Bakalım ne olacak. Efendim? Oğlum şimdi makas bile işlerine gerek yok. GoPro olsa kafama takardım da. <laughs> Neyse. Ufaktan bir yol alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle solda bitireyim videoyu. Senin önüne geçeyim ben. Bana ne? Evet abi, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara daha çok olsun diyerek bana destek olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.